Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun başrolünde oynadığı Emanet dizisinden çok özel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, ister günlük hayatında isterse de aşk hayatında çok ünlü olan Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan muhteşem kareleriyle dikkatlerden kaçmak bilmiyorlar. Ve dizide olan performanslarını herkes izliyor ve günlük dizi olan Emanet dizisi herkesin sevimlisine çevrildi ve herkes çok beğendi. Dizi oldukça başarılı bir dizi ve reytingleri ve İran'da da diğer Tehran'da da ve diğer ülkelerde de Azerbaycan'da da çok seviliyor ve herkes izlemeye devam ediyor. Sizler için de başrol oyuncusu Yaman ve Seher'in aşk dolu fotoğraflarını sizler için bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.